Yeşille mavinin olağanüstü birlikteliği, muhteşem yaylaları, sahilleri, zengin kültürü, köklü tarihi ve dünyaca ünlü fındığıyla Karadeniz'in sevilen kenti Ordu, modern tıp dünyasının gelişmiş olanaklarıyla donatılan yeni hastanesine kavuşmaya hazırlanıyor. Türk sağlık sisteminin önemli eserlerinden biri Ordu Şehir Hastanesi, ileri tıp teknolojilerine, gelişmiş olanaklara ve özellikli hizmetlere sahip olan hastane, Orduluları birçok yeni sağlık hizmetiyle buluşturacak. Yüksek yatak ve yoğun bakım kapasitesi, diyaliz yatakları, tam teşekküllü ameliyathaneleri ve her alanda uzman sağlık personeliyle hastalara standartların ötesinde nitelikli tedavi imkanları sunacak. Modern mimari anlayışıyla inşa edilmekte olan ve binin üzerinde sismik izolatörle güçlendirilen Ordu Şehir Hastanesi toplam iki yüz elli bin metrekare arsa, yaklaşık üç yüz on altı bin metrekare kapalı alan ve elli beş bin metrekare bina oturum alanına sahip. Ordululara sağlayacağı gelişmiş olanakların yanı sıra sağlık sistemimizin gelişimine de katkılar sunacak olan Ordu Şehir Hastanesi ile Türk sağlık sistemi gücüne güç katmaya devam ediyor. Şehir Hastaneleri, hayata hayat katan sağlık devrimi.